Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz. Mystic Panda ile hemen bir maça başlayalım. Ödülümüz var mı? Bir dakika, aynen varmış. Efsaneler paketi gelmiş. Bir açalım bunu şimdi. Hadi bakalım. Ne çıkar ki bundan? 10 Kratos iyi bu arada. 22 olmuş, tamam. Başka görevim var mı? Görev varmış bir tane, onu aldık. Bu arada gitgide rakipler çok zorlaşıyor ya. Zor yeneceğiz şimdi. Az önce bir ısınma maçı attım. Adam <laughs> perişan ediyordu beni az daha. Aynı seviyedeyiz. Bir bakalım. Hadi bakalım. Mystic Panda'mız ilk golümüzü attık. Şu yerden yeme muhabbeti var ya. Oo, defans yapıyorum ama adam bastırıyor ha. İyi oynuyor yani. Üçüncü golümüzü de aldık. Az önce bir tane rakibin gücü 75'ti. Adam bir oynuyor. Öyle bir şey yok yani. Sanki bilgisayar oyuncusu ama. <laughs> Profesyonel Lig 3'teyiz ya. Biraz güçlü geliyor rakip. İşte ben bundan anlıyorum. Adam yerden atıyor hemen. Hemen yiyoruz yani. Zıplama tuşuna basıyoruz. Anlamadım. Bu arada kafa topu videolarını ben çekeceğim bundan sonra. Alper Clash Royale'de. Kardeşim yani. Üçüncü golü de yedik, adam sinirlendi. <laughs> Sinirlendi. Hadi git, uğraşamam seninle. Hadi hadi git git, yenemeyeceksin işte 44 saniyede niye yeniyorsun? Hadi. Bu arada bayağı zorlaşmış oyuna ben girmeyeli. Bayağı güçlü rakipler geliyor. Artık gitgide karakterin gücü mü düşüyor anlamadım ki. Yani önceki daha sanki iyiydi. Evet, kaçtı bir rakip. Evet. Bir şunun gücüne bakalım. Mesela şu ölümsüz zombi gelse beni domalt. <laughs> Şey devam. Kaçtı zaten, atmaya gerek yok. Bir 52 olalım. 52 olunca ne veriyor? 100 elmas, 100 bin altın. Evet, çok da güçlü değil. Benim gücüm kaç? 99. 100 yapmamız lazım. Bundan bir şey gelmiş. Usta antrenör. Oo, 30 dakika alman. Alsak mı lan?
Bunun gücü kaç? Ana, aldım yanlışlıkla. Kaç ki bu? Bunun gücü kaç lan? Amon oynuyoruz arkadaşlar. 2 dakikada Amon geldi. 20 elmas ver. Atla, ne verdi? Evet, bayağı fazla destansılar artık kartlar geliyor. Amon oynayalım ama bizi domaltacaklar onunla oynasak da. Nerede bu? Amon nerede lan? Destansı Amon büyük ihtimal destansıdır. Burada. Hadi oynayalım. 173 gücü. Bizi domaltacaklar buna. Şimdi gelecek. 7 seviye mi lan bu? Az bekleyin. Bakayım. 7 seviye Amon. Neyse bir oynayalım bakalım. Az sonra domalıyoruz zaten nasıl olsa. At şimdi güçlü bir karakter yensin bizi. Aynen yıldız askeri geldi. Bizi parça değil mi? Yıldız askeri bu. Bizi var ya yiyecek ha. Oo, şampiyon da olmuş, yandık ama. Ah, ben bununla oynayamam ki. Bunu yenecek beni bu. Oo, fişek nasıl oluyor lan o? Vallahi hiç alışık değilim böyle karakterlere. Hadi ikinci golünü yedin, hayırlı olsun. Oğlum bir şey fark ettim. Bu küçük karakterler hiçbir şey değilmiş ha. Bizim Mistik Panda mesela hiçbir şey değil. Vallahi oynamayı bilince oynanıyor. Bu domaltacak bizi ya. Böyle konuşuyoruz ama. Ananı avradını. Domalıyoruz arkadaşlar. Oğlum nasıl vuruyor lan bu? Kale kadarım zaten. Çok güzel o karakter. Bunu almak lazım. Yeni destansılar gelmiş. Bu acayip bir şey. Vallahi billahi. Mistik Panda olsa şu an domalmıştım buna. Cidden domalmıştım yani ha. Kaçtı. Abi çok güzel oyun. Çok güzel karakter. Adam diye oynadı yani. 7 seviye Amon geldi abi. <laughs> Mesela Mystic Panda'ya bu karakter gelseydi büyük ihtimalle bizi domaltmıştı. Kaç ki bunun gücü bir bakalım. 3 seviye. Bizimki oğlum çok üstün ya. 7 seviye adam ne yapsın amına. Şuradan da bir şeyimizi alalım hemen direkt maça. Ne bu? Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar ben daha yeni görüyorum ha. Ne bu? Şans bir şeysi mi? Ne ki?
Oho, bu açılacak da dondu. Ne oldu? Bu neydi amına? Neyse, devam ediyoruz. Diğer rakip büyük ihtimal domaltır şimdi bizi. Böyle güçlü güçlü gelmeye başladı. Galaxar'ın 7 seviyesi yanlış bilmiyorsam. Ama biz daha güçlüyüz ondan. Domalmasak. Yürü bakalım. Çok ağır hareket ediyor. Çok büyük karakter ya arkadaşlar. Ya da bana öyle geliyor. İlk defa oynuyorum öyle büyük. Ya. Çok kötü vuruyor ya. Evet. Çok pis vuruyor arkadaş bu Amon. İlk defa görüyorum. İlk defa böyle bir şeyle oynuyorum ha. 7 seviye Amon. <laughs> Demek ki bize çıksa domaltacağız bütün rakipleri. Vallahi çok güzel. Çok güzel karakter. Ama bunu çıkarmak da zordur ha. Yani öyle oyun veriyor ama bayağı zordur bunu. Kaçtı. Ya kaçmayın arkadaş. Tamam anladık da yani. Böyle kaçılmaz. Sarmıyor oyun ya. Bu Galaxy'nin gücü kaç? <laughs> Veledi. Velet seni. He. Yani git veletlerle oyna. Anca onu yen. Bu da bize çıksa bizi domaltmıştı. Set görev diyorlar. Neymiş bunlar? Sezonda 500 gol at, 5 kart verdi. Çok büyük bir Oldus'ta para. İyi güzel. Görevlerimizi alalım. Bu Amon sayesinde bütün görevleri tamamlıyoruz. Ha, cidden çok iyi karakter ya. Vallahi. Acayip. Neyi bastık? Biz sosyala mı başladık? Bastık anlamadan. Aynen. Karakterlere gir. Hı. 24 dakika. Seviye 7. Bunun kıyafetleri biz de alabiliyor muyuz bunu? Bunu bir deneyelim bir bakayım. Ha yok. Direkt böyle. Aynen. Hadi bir ikinci maçımızı atalım. Uzun uzun. Ve güzel. Bütün görevleri tamamlıyoruz ve bitiyor. Aha, Yıkım Lord'u 7 geldi. Ya 6 ya 7. Gene üstünüz biz bundan tabi. Ama özel güç olur. Büyük ihtimal özel güç kullanır bu. Oo, iyi oynuyor. Ama tabi bana he he velet seni oyna. Üstüne gelmem yeterli kardeşim. Ha. Hadi hadi ağla, ne oldu? Ne oldu? Kaç şimdi.
Hadi bakayım. Bir şey değil mi? Bu karakter bende olsa var ya, domaltmadık rakip bırakmama. Dedim ve golü yedim. Oğlum durun bir sakin, tamam anladık. Çok azdın, tamam dur bekle az. Pompalayacağım seni şimdi, bekle dur. Gel bakayım sen. Of, adam domaltıyor beni, dur. Bütün millete var ya rezil olduk ya. Vallahi Amon'la domalan ilk kişi olabilirim. Hem de yıkım lordun. Sakin ol. Oo, sen özel güçle davranmaya başladın kral. Bak da tabi oynuyor pezevenk. Heh, dur bekle geliyorum. Al amına manyağı. Ne oldu? Of. Oğlum sen ne yapıyorsun? Al. Of, kodum mu? Ne oldu? Özel güç davran anca. Al. Geliyorum, bekle sen bekle. Oha. Yedik ya. Attım mı golü? Attım. Oğlum özel güç davranarak olmaz kardeşim benim. Abi özel güç kullanıyor adam. Adam özel güç kullanarak yeniyor bize. Vallahi özel güç kullanıyor. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk oğlum çabuk. Hadi yenildik. Domalttı bizi adam. Özel güç kullanarak yendi bizi orospu çocuğu. Vallahi bize iyi oyunlu demek düşer. Adam özel güç kullanarak yendi bizi. Ya basma şu sosyali. Video 11 dakika olmuş. Bir maç daha girelim. Domaldık nasıl olsa zaten. Domaltıyorlar bizi ya. At bir güçlü şimdi. Aha asil samuray ya. Oğlum sen ne işin var burada? Benimle yapamazsın ki sen. Yazık adama. Bıraksak mı lan? Çok da küçük düşürmemek lazım. Belki yener. Hadi bakalım hadi. İki gol attık. Hadi kaçacak zaten böyle gidişte. Hani kaçar bu kaçar. Salak mı ne yapak?
4. EMS7. Heh, tamam. 5 oldu. Ya uzatma işte, git. Ya ben sen bırakacaksın ya ben. Hadi. Bu arada donuyor oyun ha. Bu arada şutu iyi lan. Öyle kötü de değil. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Lan. Bu aralar bayağı yedik gibi. Neydi? Bu arada adamı küçük düşürdük ama gayet iyi oynuyor. Oğlum EMS niye atıyorsun bana? İçimden geçiyor top. İçimden geçiyor şu top. İçinden geçme olayını bir çözseler iyi olacak. Bu arada üstüne gidince hiçbir şey yapamaz bu bana. Görüyoruz mu? İçinden geçiyor top. Ama attık mı attık kardeşim. Şu yerden yeme şeyi de olmasa iyi olacak. Oo. İyi oynuyor ha. Bak, iyi dayandı. Düşük. Demek ki rakibi küçük düşürmeyecek kardeşim. Adam 7 tane gol attı hakkıyla. Oğlum dur. <laughs> Yerden atıyor, yiyoruz abi. Bak görüyorsunuz mu? Yerden atıyor. 13'tü neyse, hadi bakalım. İyi oyundu, çakalım bitsin. Ama güzel oynadı. İki tane top içinden geçti ama yapacak bir şey yok. 90 bir seviye. Ben bayağı paslanmışım ya. Böyle değildi benim oyunum. O bunlardan bayağı kart çıkmaya başladı. Destansılar iyi oluyor. Bir maç daha mı girek? Bu kadar yeter ya da ya. Arkadaşlar görüşmek üzere. Benden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.